Selamünaleyküm abiler. İşiniz gücünüz rast gelsin. Kırıkkale Çerikli'deyiz. Çetin abinin yanındayız. Vay anam sen burada mı kaldın? Gel buraya gel. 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 Çetin abinin yanındayız. Çetin abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Abiler şöyle hoş bulduk abi. Şimdi buranın ışığı yok. Şöyle kamerada ben size göstereceğim. Sonra da kamerada size tarif edeceğim. Şöyle burası biraz dar. Babam geldik buraya. Çetin abi bu duman dişinin durumu ne abi? Ha bir dakika abi, ona girmeden önce ben anlatayım, bir şey söyleyeceğim size.
Dumanlı diş.
Abiler Çetin abimin kümesi komple alıyorum. Bilginiz olsun. Burada uçmayan kuşlar var. Uçmayan kuşları almıyorum. Damızlıklarını alacağım. İyi garanti verdiği bir çift damızlığı var bunun içinde zaten. Onu alacağım. Diğerleri uçup oynayan Çetin abi değil mi hepsi?
Aynen öyle.
Hepsi uçup oynayan. Uçup oynayanlar alacağım. Bir de bir çift damızlıklarını alacağım. Başka şurada mesela şöyle şuraya bir göster var. Gözü uğurlu var. Sakat var. Şöyle göstereyim bakın abi. Aklınıza da bir şey gelmesin. Kuşun gözünde dur bir dakika. Kuşun gözünde uğur var. Kiminin kanadı sakat, kiminin şeyi var, uru var. Ben onları almayacağım. Zaten uçmamış kuş. İki tane sakat kuş var. İki tane sakat kuş var. Baba kameradan şöyle ışıktan elini çek, fazla gözükmüyor zaten. İki tane sakat kuş var. Diğerleri de uçmamış kuş. Doğru mu Çetin abi?
Aynen öyle.
Onları almıyorum abi ben. Bunun durumu ne abi Çetin abi? Hemen şu parmağımı da çıkartayım ben. Bu dumanlı dişinin
Dumanlı dişi bir alıştırma süresi var. Ondan sonra da kaldırsınlar, izlesinler.
metrajları ne abi?
Benim kuşum 10 metre ile 25 metre arasında fazla beklemesinler yani.
Bu hazır değil mi abi?
Aynen o şekilde.
Kuyruğun işaretlerini dumanlı diş abiler bakın.
Aynen.
Kanadı kuyruğu tam. Kanadı kuyruğu tam. Maşallah vallahi kuşlar pırıl pırıl, bir de bir şey söyleyeyim Çetin abi. Emeğine sağlık vallahi. İyi bakmışsın kuşlara.
Allah razı olsun.
İyi bakmışsın abi. Şöyle bizim salmayı nereye koyduk abi? Al abi. Salmayı ha kapının ağzından sana zahmet. Kumesin kapısı da çok dar. Oradan bir koy abi. Heh. Şu sarı dişinin şeyini abi.
O da hazır, uçar oynar.
Durumu ne?
Durumu şu an hazır yani.
Kaç metre yapıyor? Kaç tane giriyor abi?
Ya 10-15 metre.
Kaç tane giriyor? Zaten var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Şu elim aldığım işaretlediğim sarı bu değil mi abi? Ha bu. Bak kuyruğunu yaktığım sarı.
Zaten işaretledim.
Kuyruğunu yaktığım sarı bu. Bu abi. Ulan maşallah şuna bak. Sarı dişi abiler. Şunu da atayım şöyle. Ha, anam. Bu kirli takkallar da şey, gökbenek takkallar hep aynı mı abi?
Hepsi aynı soy.
Ay maşallah.
Hiç yabancı bir kuş yok burada.
Bunlar da aynı şekilde uçup oynayan.
Aynen.
Şimdi o zaman şöyle söyleyek abiler. Şöyle anlatayım. Çünkü biz uçanları aldığımız için şöyle bir göstereyim size kuşları. Bunlar hep hazır kuşlar. Sadece içlerine damızlık olanları göstereyim. Bir iki tane damızlık var.
İki tane damızlığımız var orada.
Gökbenekliyle hangisi abi?
Aynen o şekilde bak duruyor.
Şuydu değil mi?
Aynen, aynen.
Heh. Belinde yumurtası var. Gokak kuyruk. Gokak kuyruk, atlamalı kuyruk. Tek tarafından kırganat dişi. Bakın tek tarafından bir tane dişi. Abiler bu dişi götünde de yumurtası var. Kuşun bilginiz olsun. Bunun altından düşenler nasıl abi? Çalışıyor mu?
Altından düşenler oynar yani, hiç boş kuş yok.
Abi şöyle söyleyeyim. Bu kuşların altından hatalı kuş çıkıyor mu? Onu söyle bana.
Hiç bir tane daha çıkmadı bu zamana kadar.
Sıkan mıkan.
Yok.
Sıkan mıkan da yok. Şu da erkeği mi abi?
Atma, ses olur. Hepsi var. Aynen o da erkeğe.
Gökbenekli erkek abiler.
Maşallah. Bu da erkeğe değerli abilerim. Dur şöyle. Şunu da şuraya koyak. Kuşlar geri salmanın altına geçti. Baba dar ayağına basacağım şimdi.
Bas bas, önemli değil.
Şöyle koyayım da şurada.
Kırma ayağımı kırma, önemli değil, bas.
Hay maşallah. Bunun durumu ne abi?
Bu da şu an hazır yani bir 3-5 gün alıştırma şeyi var. Ondan sonra da
Kara gokbenekli, kırganat, dişi, belinde hafif beyazlığı var, kafasında hafif bir akbaşlığı var.
dişi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim beslediğim kuşların aynısı abi. Kara gok. Hatırlıyor musun abi? Benim beslediğim kuşlar değil mi?
Ya burada hiç dışarıdan sağdan soldan kuş yok.
Maşallah. Maşallah.
Hepsi kendi.
Hepsi aynı değil mi? Dumanlılar, dumanlar hepsi aynı.
Hepsi aynı. Dumanlar, gökmelekler hepsi aynı.
Bakın abiler bunlar hep hazır. Bunlar hep hazır. Dumanlı takkal, ayağında yeşil boncuk var. Kara gokbenekli kırganat akkuyruk. Şöyle sana zahmet abi buradan bu tarafa bir sür kuşları. Bu tarafa sür abi. Yer dar, kıpırdayamıyor. Ha şu sarılar. Sarılar senin kuşlarla bir alakası var mı abi?
Geri çıktı, geri çıktı.
Dur abi. Hop bir şey çıktı lan. Dur. Hele hele hele.
Ağzını kapat.
Kapatacağım. Sarıların senin kuşlarla bir alakası var mı abi? Bunların.
Onlar bizle alakası yok ya.
Uçup oynadım. Bunlar nereden geldi?
Aynı hepsi o şekilde.
Nasıl? Durumları ne abi?
Bunlar bizim bir arkadaşımızdan geldi. O da güzel bir arkadaşımız. Yani ne dediyse çıktı hayvanlar.
İkisi de erkek mi bu kuşların? İkisi de erkeğe benziyor.
İkisi de erkek.
Aynen ikisi de erkek.
İkisi de erkek.
Bu şey portakal sarı.
Aynen.
Portakal sarı erkek. Mesafeleri ne abi bunların?
Ya dediğim gibi 10-15 metre. Yani şu 10-12 takla, 16 takla.
Bu kırmızı.
Aynen o şekilde.
Saati ne? Saatleri buluyor.
Yani 2 saate yakın kanat sallıyor hayvan.
Maşallah ne kalem gibi kuş lan. Maşallah abi çok güzel kanatlar var erkeğin. Bakın şimdi Allah için konuşmak gerekirse şu erkek 10 numaraymış abi. Çok da sıkı bir kuş belli zaten. Maşallah. Bu da erkek, o da erkek değil mi abi? İkisi de erkek.
Aynen o.
Ay ay vay anam vay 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 vay. Karagok dişi. Bunun durumu ne abi?
Bu da hazır. Yani sana verdiğim kuşların hepsi hazır.
Bu sana hepsi hazır.
Bana
Hepsi hazır.
Sadece biçim mi?
görünmüyor.
Bir çift damızlık var.
Tam ne görünmüyor mu baba? Heh, şu göstereyim.
Ha
Abi karanlık ne yapak baba? Yerde dar. Heh, şöyle tut da.
şimdi göründü.
Abiler şöyle bunların hepsi hazır. Bu attıklarımız hepsi hazır. Boz dumanlılar, bozlar, mozlar. Hatta ver şöyle kamerayı yakından çekeyim. Bakın abi. Şu kuşların hepsi hazır. Hepsi hazır. Bakın aynı kirli takkallardan, bozlardan. Bozlar, gökperçemi. Gökperçemi de hazır değil mi abi?
Aynen.
Yavaş. Sarı. Şöyle bakın abi. Bakın şunlara bakın. Şunlar anam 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 anam. Dışarı çıkıyor. Dışarı çıkıyor. Dışarı çıkıyor abi. Bunların hepsi hazır abiler. Dumanı takkallılar. Dişili erkekli değil mi dumanı benek takkallar? Şu dişisi.
Aynen.
Şu erkeği. Şunları da abi şöyle yapak. Ben burada bunaldım. Üstüm başım pis oldu. Şunları baba sen bir doldur. Ben dışarı çıkartayım. Şöyle bir çıkayım. Çıkayım abi dışarı. Anam anam anam. Şimdi yeri de göstereceğim size. Abiler. Şöyle. Vallahi.
Ayşe.
Baba sen onları doldur. Sen onları doldur. Öbür salmaya aktarırız. Şöyle yerde göstereyim. Valla karanlıkta hiçbir yer belli olmuyor. <coughs> Ha şöyle uçum yerini de göstereceğim size. Kuşların abi. Şöyle uçum yerini göstereyim. Bakın. Bura gördünüz mü? Normalde şöyle söyleyeyim abiler. Uçan kuşların hepsi bu kümesteydi. Biz orada hani elektrik yok burada. Daha iyi şey yapamak diye şöyle göstereyim. Buralar hep kümes abimin. İşi gücü rast gelsin. Şöyle uçtuğu yeri göstereyim. Abi şuraya hedefi. Allah 10 numara yer. Şöyle göstereyim. Köy yeri burası. Çerikli kasabası. Güzel bir yer, yüksek bir yer. Aynı zamanda benim de memleketim. Öyle söyleyeyim. Anam köpek var. Gözlerden parlayınca, ışıktan parlayınca çü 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 çü. Köpekmiş. Burası böyle abiler. Şimdi şöyle söyleyeyim Sinan abi. Şey nereye gitti abi? Çetin abi.
Çetin abi burada.
Aldın mı abi?
Gel gel gel.
Tamam. Çekil abi. Abiler şöyle göstereyim. Kuşlarımızı aldık. Öyle kuşlarımızı aldık abi. Göstereyim abi. Allah nasip ederse inşallah. Ya da çıkacak ulan şuranın havasına bak abi la. Allah. Ne abi? Kahve mi geldi? Sıcak kahve diyorum ya. Allah. Abi teşekkür ederim, Allah razı olsun. Çetin abi aldığımız uçan hazır kuşların garantisi var değil mi abi?
Garantisi var kardeşim. İadesi de var. Garantisi de var.
Allah razı olsun, teşekkür ederim abi. İşiniz gücünüz rast gelsin.
İstediğin kişiye gönül rahatlığıyla kuşları verebilirsin.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim dostlar. Ben kuşları alıyorum. Aldığım gibi de böyle her zaman böyle abilerimden, dostlarımdan, yani senin için geçerli değil Çetin abi. Herkesten soruyorum, Allah için soruyorum yani. Diyorum abi garantisi var mı yok mu? Garantisini alıyorum. Garantisini almadığım hiçbir kuşu vermiyorum. Şimdi bir de şöyle söyleyeyim. Çetin abi benim çok önceden beri tanıdığım 3-4 sene falan oldu değil mi? 3-4 sene oldu mu Çetin abi?
Aynen o şekilde.
3-4 seneden beri tanıdığım bir abimiz. Çerikli'ye, kasabaya bizim böyle köyümüze giderken de gelip uğradığım, kuşunu seyrettiğim, sevdiğim bir abimiz. Onu söyleyeyim size. Kaç tane baba saydın mı?
Şurayı saydım 7 de şurayı saymadım.
Tamam sayarız. Abiler gördüğünüz gibi hepsini videoda gösterdim. 7 tane şu salma da var. Şurada da var. Bunların hepsini nasip olursa inşallah aldık. Yola çıkıyoruz. Şöyle paşamı da göstereyim ha, küçük seyis. <laughs> Lan dur, gözünü aldı. Ben bilerek tutmuyorum, gözünü alıyor adamın şey. Uçum yeri burası abiler. Bu bilginiz olsun, şöyle göstereyim. Uçum yeri burası. Şimdilik yayını kapattım. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla abiler. Akşam yarın akşamki yayında bu kuşlar çıkacak Allah nasip ederse.
Pazartesi.
Pardon, özür dilerim. Pazartesi günü yayınımızda çıkacak.
Pazar günü pazar günü deyip de
Pazartesi günü akşam.
Ulan baba vallahi diyor diyorum. Pazartesi günü akşam şöyle kendimi de çevireyim, ne yakışıklı adamım gördün mü, kahve içiyorum. Şey flash gözümü alıyor, tutamıyorum fazla. Allah nasip ederse inşallah pazartesi 8'de yayındayız. Bu kuşları kaçırmayın abi. Her gün en iyisini, en güzelini, en temizini, hazırlarını çıkartmaya söz verdik, yemin ettik. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.